Bugün sizlerle birlikte Tower of Mısery oynayacağız.
Sorry.
Yanımda kardeşim var arkadaşlar. Ve e, can aldılar. Evet, çok hızlı bir gelişti. Bu arada e, biraz donabilir. E, şeylerim. Tabletim donabilir arkadaşlar. Hadi gel ama lütfen. Hadi.
Nereye?
Hadi hadi gel bana kalbini versen.
Nereye?
Evet. Yo yo sana demedim. <laughs> Hemen şuradan geçelim. Şöyle. Burada e, üste tırmanıyorlar sanırsam. Yani öyle diyorlar. Ay lütfen.
Arkadaşlar. Can niye alıyorsunuz?
Can iyi almışlar yani.
Aa!
Ne oldu?
Şu en en tep en en tepenin yeşilindeydim de.
En tepenin yeşili mi?
Evet.
O ne?
Hani en yüksek yeşil var ya.
<gasps> Aa ben de düştüm. Ya bu çok zor.
Senden korkmuyorum.
Ya o kadar da zor değildi aslında.
Hmm.
Bir dakika ya. Hı, tamam.
Senden korkuyorum.
Bu arada karakterim nasıl? Ben çok yüzümü be- yüzünü beğenmedim ama neyse.
Ya işte bak buralar çok zor.
Evet bazen yani bayağı zor. Hem, yani çok da zor değildi aslında.
Ya. Ya of.
Çok şey yapma istersen var mı yani? Yani çok zor demeyelim de.
Nasıl zor değil? Orada düşeceksin.
Burada mı? Yok düşmedim.
Düşeceksin ama birazdan.
Burada mı?
Evet.
Yok. Arkadaşlar ha ben buradan düşmüştüm işte. Aa can almışsınız değil mi? Ha doğru, can almışlardı. Bir de zıplatma alsanız aslında da olur galiba değil mi? Olur mu acaba? <laughs> Düştüm. Ama hı, ya. Bakın kardeşim de bu. Şu olan. İşte bu.
Kare.
Kare vücutlu demeyelim de şeymiş gibi.
Sen nasıl hile açtın?
Orayı şey... Ne?
Hile açtın.
Hile mi açtım? Yok.
Hop.
Hile falan açalım. Hemen buradan geçelim.
Ben işte burayı geçemiyorum.
Nereye geçemiyorsun? Ay düşüyordum. E geçilir burası.
Bak şuradan işte.
He, sen kare vücutlusun ya. Nasıl şuradan geçelim. Ay bir de ben düşüyormuşum.
Anneciğim.
Annişko.
Ya anneciğim.
<laughs> Evet hemen.
Can almışlardı.
Ay aa, aa çok <laughs> hile çok iyiydi.
Can almışlardı.
Ne?
Can almışlardı.
Yo. Ha almışlar evet.
Hop.
Bir de yo diyorum ben de.
Oy.
Ay kızın Robux var, ne kadar güzel.
Hangi yoldan gideyim? Buradan gideceğim. Ben ikisi almayacağım.
Ee, duralım şurada. Aa düştü. Demek Robux'lu olmak bir işe yaramıyormuş. Sadece kıyafet. Şimdi buralardan geçeceğiz. Şuraları bak, buraya kadar basit değil mi? Evet arkadaşlar buraya kadar basit.
Ay can yok zannettim.
Ama şey e, buradan sonrası da basit de.
Ya.
Sertçe ne oldu? Lütfen ani bağırma yani. Ani bağırıyor, ben de korkuyorum bir an.
Benim şansıma.
Ay. Ay hoppadık arkadaşlar, buradayız. Buradayız, buradayız, buradayız. Çok iyi.
Evet.
Şimdi size soruyorum. Bura mı ara mı?
Aa, sen orada mısın?
Tabii ki bura. Ah! Arkadaşlar çok iyi bir yerde düştüm.
Ya.
Çok iyi bir yere düştüm. Ya çok iyi.
Arkadaşlar çok gıcık.
Ay gıcık mı? Ya. Ya ölünce yani ölünce gıcık olmuyor da aslında.
Evet.
Düşünce bayağı gıcık gibi oluyor.
Birisinin Robux'u var mı?
Gıcık demeyelim.
Allah aşkına birisinin Robux'u var mı?
Ya Robux olunca ne oluyor ki?
Kayıt tuşu alınıyor.
Kayıt tuşu mu alınıyor?
Evet.
Bilmiyordum.
elli Robux'a.
Aa, e vardı o kızın da. Bir tane arkadaşın vardı da.
Arkadaşlar geçemeyeceğiz.
Hala kal... Ay korktum ben. Hala kaldım bilmiyorum. Arkadaşlar.
Aa, bir yere kayıt tuşu koyuldu. Evet.
Hayır.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Yalan yalan. Yani şakacı.
Kayıt tuşu on beş. on beş Robux.
Yalancı demeyelim de şakacı yani. Değil mi yani? Yalancı denemez aslında. Arkadaşlar şu an yeşillerdeyim ama şu an yeşile gelmem hiçbir şekilde beni kurtarmıyor. Aa galiba bitirdim. Ben bitirdim.
Yemin et.
Yemin ederim. Ben bitirdim arkadaşlar. <laughs> Bitirdik arkadaşlar. O kadar zorlandık ama bitirdik. Yani birinci ben değilim ama da.
Ya arkadaşlar.
Evet. Ya üç saniye kala bitirdik ya. Of çok iyi. Rekor galiba bu. Bir tur daha oynayalım isterseniz arkadaşlar. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Ne dersiniz?
Bence de.
Hayır. <laughs>
Oy oy.
Ama yüklenme işte. Ay burada, bunu da geçeceğim gibi umuyorum aslında ben. Ha bu çok basit. Aa, ben cam var zannettim. <laughs> Ya ben cam var zannettim. Alayım mı arkadaşlar?
Direkt cam mı alın?
Arkadaşlar can alayım mı?
Al.
Ama ya geçemezsek ya boşa giderse bu can. Allah'tan biri geçer yani. Ama burada can işe yaramaz ki.
Yarar.
Al. Ama alırsam senin hesabını can, şeyini bitiririm.
Bitir boşver.
Bitir boş verme. Ay bak ben buraya geçtim arkadaşlar. Geçtim geçtim. Aa kafam vurdu. Bir şey oldu ama orada neyse.
Kafanı mı vurdun?
Evet canım acıdı.
Ya ama can al.
Hayır almayacağım.
Ama sen burayı görürsen.
Gördüm. <laughs>
Çok zor.
Allah Allah. Arkadaşlar çok...
Sakın oradan girme ama burayı görmen gerek.
Sen neredesin?
Senin bir üst katmanındayım.
Alayım mı?
Alacağım ne olur ne olur al ne olur ne olur.
Hayır.
Ne olur. Bak ölürüz. Ölmek istemiyorsan al.
<laughs>
Ya ölmek istemiyorsan al hadi hadi.
Olmuyor arkadaşlar.
Hadi hadi.
Neyse o zaman arkadaşlar yani biz buraya geçene kadar zamanımız da olacak. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum canlarım.
Ya.
Hoşçakalın.